Evet, son zamanlarda kadın trip atmamalı şeklinde son derece erkeklerin hoşlanarak konuştuğu, tweetler attığı bir dönemden geçiyoruz. Kadının nasıl giyineceği, nasıl konuşacağı, nerede ne yapacağı. Lütfen bunlara karışmayın. Bunlar zaten kadınlar ne yapması gerektiğini iyi bilir. Şimdi asıl meseleye gelelim. Sağlıklı bir iletişimde trip atmak var mıdır? Sağlıklı bir ilişkide trip atmak yoktur. Her şeyden önce açık iletişimde olmak gerekir. Fakat görüyorum ki bu açık iletişimde yanlış anlaşıldı. Açık iletişim ne demek? Bir olay yaşanır, bir sıkıntı olur, bir durum olur, bir konuşma olur ve dönüp dersin ki bu sözlerin bana şunu hissettirdi. Böyle yapman bende bunu düşündürdü. Gerçekten doğru mu anladım? Böyle mi söylemek istedin? Ya da ne söylemek istedin? Ne demek istedin? Ne yapmak istedin? Gibi. Şimdi tüm bunlardan uzaklaşıp bir de bıdı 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 sürekli konuşup açık iletişimde olduğunu düşünüp sürekli her detayı konuşmak da açık iletişim değildir. Açık iletişimde şu vardır. Bak, şu durum benim gönlümü kırdı. Ben bu durumdan oldukça rahatsızım. Bunu sana söylemem lazım. Yoksa ben bir riyakar gibi davranmış olurum. Bu hem sana hem de ilişkimize zarar verir, hem de benim özbenliğime, öz saygınlığıma zarar verir. Bu ille de karı koca olmak yahut bir flört içinde olmak, bunu kastetmiyorum. Ebeveyn çocuk iletişiminde de bu geçerlidir. Sosyal çevrenizde de bu geçerlidir. Arkadaşlarınızla, dostlarınızla da bu geçerlidir. Peki aldığımız karşılık ne? Gerçekten detaylı bir şekilde, gerçekten sizi düşünerek bir şey anlatılıyor mu? Bir çaba var mı? Bir hareket var mı? İşte böyle yaptığın için ben çok kırıldım dediğinizde ne halin varsa göre mi geldi? Sizin için herhangi bir çaba sarf edilmedi mi? Bu da çok güzel. Madem öyle, o zaman bay bay demeyi de bilmek gerekir. Yani burada ille de ilişkiyi koparalım demiyorum ama bütün ilişkinin dinamiği sizin üstünüzde dönüyorsa, sürekli siz emek sarf ediyorsanız burada ciddi bir kriz var demektir ve kendinizi kandırmayın. Her ilişkide alma verme dengesi vardır. Eğer karşı taraf size saygı duyuyorsa, size kıymet veriyor ve değer veriyorsa sizin için harekete geçecektir. Ama harekete geçmiyorsa o zaman kendi öz değerinizin gerçekten ayağını sıkmış olursunuz. Bunu yaşamanıza hiç gerek yok. Kendinizi sevin, kendinizi saygın bir yere konumlandırın. Hoşça kalın.